Murat Cezayirli, harita mühendisi. Musa Samet Efe, elektrik mühendisi. Mehmet Alkış, belediye başkanı kendileri. Tecrübeli bir abimiz, ondan çok faydalanacağız inşallah. İbrahim Sarızeybek, rakip futbol takımı. <laughs> Cüneyt Şentürk, ziraat mühendisi.
Teşekkür ediyorum. Yani Allah razı olsun. Sizde bu gayret, memlekete sahip olma duygusu var ki buraya geliyorsunuz. İnşallah biz de bilindiği gibi on yıl önce biz Tavşanlı'da baktık olmuyor, göç veriyoruz. O zamanki şartlar bir ara bir doldur gibi olduk ama boştu. Ama bugüne geldiğimiz zaman İşkur'da sekiz bin kişi iş bekleyen arkadaşımız, kardeşimiz var. Bunun yanında bu tabii otuz dokuz yaş ve altı. Çünkü teşvikten dolayı böyle. kırk yaş ve üzerinde hesaplarsak on bin üzerinde işsizimiz var. Maalesef bu böyle. Esnafımızın zaten durumunu biliyoruz. Esnaf arkadaşlarımız var. Aynı şekilde leblebicinin durumunu biliyoruz. Esnaf burası. Yani esnaf bir mahalle sayılır. Tavşanlı nüfusu tamamı yüz bir bin. Yarısı emekli maaşı yiyor. Allah'tan ki termik ve emekli, e, işletme emeklisi maaşlar yüksek olduğundan biraz bazı şeyler denk geliyor yani öyle diyelim. Çocuğuna bakıyor, yardım ediyor falan. Ama böyle gitmez yani. Niye gitmez? Türkiye ortalamasına göre bizim şu anda on beş bin çalışanımız yok Tavşanlı'da. Ama kırk bin olması gerekiyor. Ki biz Türkiye ortalaması Avrupa dersek zaten yüz bin olması gerekiyor. Öyle bir imkanımız da yok zaten. Biz Türkiye şartlarına göre Türkiye ortalamasını yakalamak için yapılması gereken nedir? Ben kırk yıldır Tavşanlı'da esnaflığa başladım. Tam kırk yıl oldu. Nasıl başladım? Küçük sanayi sitesiyle. Sizin arazinizde olan küçük sanayi sitesi bin dokuz yüz yetmiş dokuz, hatta yetmiş sekizdir de yetmiş dokuzda para toplanmaya başladı ve ben ilk ortaklandım. Ve kırk sene geçti, işte ortada. Daha bitirip de taşınamadım. İkincisi sanayi bölgesi. Sanayi bölgesi nedir? İşte sizin arazide yapılıyor yine. Peynirci yaptı, kasap yaptı, arkalarda yerli. Sanayi bölgesi bu fabrikaların olması gereken yerdir. Sanayi bölgesi olmadı, ne oldu? Burada her yapan fabrika doğalgaz için para ayrı harcıyor, elektrik için ayrı harcıyor, kanalizasyon için ayrı harcıyor.